Sınav zamanı geldi çattı. Anne babalar olarak çocuklarımız sınava girecek ve biz bu stresli, kaygılı, sıkıntılı süreci nasıl yönetelim? Sınavdan önce belki 6 ay, 1 sene önce yapacaklarımız vardı. Onları yaptık, bir kısmını, bir kısmını yapamadık. Ama sınava kadar yapacaklarımız var. Sınava kadar yapmamız gerekenler var. Hangi durumlarda nasıl yönetirsek sonucu nasıl daha iyi alabiliriz? Bugün bunları konuşalım arzu ederseniz. Şimdi çocuklarımız, sınava girecek çocuklarımız ergenlik çağı içerisinde. Zaten kendi kimliklerini inşa etme aşamasındalar. Bu kimlik inşa ederken yeterince stres faktörü var. Yeterince stres altındalar zaten. Ekstradan sınavla ilgili bir stres var. Sınavla ilgili beklentiler var. Kendi beklentileri var. Kendi hayalleri var. Kendi hedefleri var. Esas olarak onları strese sokan şey anne babaların beklentilerini ve hayallerini karşılayamamak. Hayal kırıklığı yaratmak. Anne babanın üzerinde hayal kırıklığı yaratabilir miyim endişesi. Çocuklarımızı esas strese sokan şey budur. Bizim bununla mücadele etmemiz lazım. Kendi beklentilerimiz, hayallerimiz vardır elbette. Olması da lazım aslında. Fakat bunu nasıl yansıtacağız çocuğumuza? Nasıl motive edebiliriz bu hayallerimizle çocuğumuzu? Veya bunun beklentilerimizin çocuğumuzu aşağıya çekmesini nasıl engelleyebiliriz? Bir kere samimi ve sağlıklı bir şekilde konuşmamız ve iletişim kurabilmemiz lazım. Kesinlikle rol yapmanızı istemiyorum hiçbirinizden. Rol yapmamalıyız zaten. Kendi olduğumuz gibi. Hayallerimiz vardır, stres yaşıyoruzdur. Kendimiz de ayrı stresler yaşıyoruzdur. Çocuğumuzla ilgili, çocuğumuzun geleceğiyle ilgili, çocuğumuzun maddi geleceğiyle ilgili stres ve sıkıntı yaşıyoruzdur zaten. Yaşamamız da lazım. Stres, anksiyete uygun şartlarda ve uygun miktarda zaten hayatımıza olumlu şeyler katan bir durumdur. Fakat aşırıya kaçarsa, bu stres aşırıya kaçarsa, bu anksiyete aşırıya kaçarsa ve karşı tarafa bulaştırmaya başlarsak, çocuğumuza bunu bulaştırmaya başlarsak zaten fazla olan yükün üzerine biraz daha biz yük bindirmiş oluruz ve omuzları çöker aşağıya. Omuzlarını çökertmememiz lazım. Yapabilirsek katkı sağlayalım. Yapabilirsek hedefler koyalım. Olumlu bir şekilde hedefler koyalım. Yapabilirsek hayaller kuralım onunla birlikte. Ama bunu yaparken onu aşağıya çekmeyelim. Bunu yaparken kendi hayallerimizi onun gerçekleştirmesini beklemeyelim. O bizim çocuğumuz, biz onun sahibi değiliz. Sadece anne babasıyız. Hayatıyla ilgili planlama yapmasına izin vermemiz lazım. Belki görevimiz negatiflikleri, eksiklikleri, riskleri söylemek olabilir. Ama buna rağmen çocuğumuz o riskleri almak istiyorsa alsın. Bu güzel bir şeydir aslında. Kendi kimliğini inşa etmesi açısından güzel bir şeydir. Hata yapması kötü bir şey değildir. Biz tepkisel olarak karar verdiğimiz zaman hata yaparız. Ve o hatalar bize zarar verir. Fakat düşünerek, karar vererek, istekli bir şekilde bir olaya adım attıysak ve o olay yanlış çıktıysa, hata yaptıysak ondan ders çıkarırız. O bize katkı sağlar. O kayıp değildir. Kesinlikle kazançtır. Çocuğumuzun bu kazançlarını engellemeyin. Aynı yürümeye başlarken çocuğumuzun düşmesi kalkması gibi. Anne baba olarak çocuğumuzun düşmesini istemeyiz. Hepimizin içi yanar.
Fakat o düşmeler, kalkmalar çocuğu güçlendirir, kuvvetlendirir. Hiç düşmeyen bir çocuk düşmeyi bilmez. Düşmeyi bilmeyen çocuk kalkmayı hiç bilemez. Çocuğumuzun düşmesine, kalkmasına izin vermemiz lazım. Çocuğumuzun kafasındaki en fazla dönüp duran şey, ben anne babamın beklentilerini karşılayabilecek miyim? Benim için bu kadar masraf etti, benim için bu kadar üzüldü, hayal kurdu. Onun hayallerini karşılayabilecek miyim? Onları hayal kırıklığına uğratacak mıyım? Esas endişe burada. Yani kafasındaki endişelerin yarıdan fazlası, emin olun bu. Belki bazılarında %90'ı bu. O yüzden hayallerinizi, beklentilerinizi paylaşın. Motivasyon yapabildiğiniz kadar motivasyon yapmaya çalışalım. Fakat çocuğunuzu başarısı için sevmediğinizi belirtin. Sözlü olarak da belirtin, yanında olarak da belirtin. Bir sınavdan başarılı olup olmaması, bu sınavı geçip geçmemesi, yeterli puanı alıp almaması sevginizde bir eksiklik yaratmayacağını çocuğa söylemeniz lazım ve hissettirmeniz lazım. Kendiniz de böyle hissetmeniz lazım. Esas belki zor kısmı bu yani. Kendiniz de böyle hissedin. Bir çocuk sınav için çalışıyor. Belki de yeterince çalışmıyor. Çok önemli değil. Onun hepsinin artıları, dezavantajları var, avantajları var. Ve artık sınava çok yaklaştığımız bir sürede, sınav kapıya geldiği bir sürede bunları konuşmanın vakti değil. Bunlar bir sene öncesinin işiydi. Şimdi yapmamız gereken şey hayal kırıklıkları ve kendimizle ilgili beklentilerimizin dozajını ayarlamak ve bunu çocuğa yansıtmamak. Samimi olun diyorum. Fakat her samimi duygunuzu da, her aklınızdan geçeni de çocuğa yansıtmak zorunda değilsiniz. Çocuğu sevdiğinizi belirtin. Bazen çocuğu sevdiğinizi söylemenize gerek yok zaten. Gidin sarılın ona. Ders çalışırken oğlum, kızım çay getireyim mi, çay ister misin deyin. Çok yoruldun deyin, artık yeter birazcık uyu dinlen deyin yani. Bu çocuk için o kadar önemli bir şey ki. Çok yoruldun, çok çalıştın, dinlen. Bu çalışmasının, o çabasının fark edildiğini ve görüldüğünü sağlar. Çocuğa o kadar güzel bir hediye verirsiniz ki daha büyük bir hediye veremezsiniz bu zamanda. Çocuğum yoruldun, birazcık dinlenmeye, birazcık eğlenmeye ihtiyacın var. Gel birazcık çay kahve içelim, gel beraber yemek yiyelim. Gel beraber dışarıya çıkalım. Gel beraber birazcık yürüyüş yapalım, buna da ihtiyacım var. Bu aslında ben seni seviyorum, seni sen olduğun için seviyorum. Sınavın sonucu benim için önemli ama esas önemli şey senin sağlığın ve senin geleceğin. Ruhsal geleceğin, mutlu bir şekilde hayatına devam etmen benim için esas önemli. Temel olarak yapmamız gereken şey çocuklarımızdaki stresi azaltmak. Beklentimizi makul seviyeye çekmek ve her sınavın bir telafisi olduğunu çocuğumuza hissettirmek. Çocuğunuza yeter artık oğlum, kızım çalıştığın, gel biraz dinlen, gel çay kahve içelim, gel yürüyüşe çıkalım diyebilmek. Temel mesele bu. Bunu çocuğunuza hissettirdiğiniz zaman, bu son günlerde çocuğunuza bunu hissettirdiğiniz zaman çocuğunuza verebileceğiniz en büyük desteği vermiş olursunuz. Sınav stresiyle ilgili yapabileceğiniz, bu kaygıyı azaltmakla ilgili yapabileceğiniz en büyük desteği yapmış olursunuz. Bundan ötesi profesyonellerin işi. Umarım hepiniz için bu süreç istediğiniz gibi, beklediğiniz gibi, umduğunuz gibi geçer, hayal ettiğiniz gibi geçer.
Fakat hayal ettiğimiz gibi geçmese bile bundan mutluluk duymak, bir sonraki adıma adım atma, düşsek de kalkarak yolumuza devam etme noktasında her zaman kendimizi hazır hissetmeliyiz ve enerjik olmalıyız. Bu enerjimizi, pozitif enerjimizi kendiniz de kullanın, çocuklarınızı da yansıtın. İnşallah sınavlar umut ettiğiniz gibi, hayal ettiğiniz gibi başarılı bir şekilde geçer.